Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle Skywars oynuyoruz. Ve yanımda Ömer var. Ömer hoş geldin.
Hoş buldum.
Sen oradasın. Ben seni gördüm. Sen benim adaya gelmeye çalış ya.
Mert, bak. Şu aramızdaki alalım. Aramızdakini alalım.
Okey. Siyah olan değil mi?
Evet.
Burada şey falan seçebiliyor muyuz?
Evet, seçebiliyorsun.
Hangisini seçelim?
Fark etmez, sen seç.
Normal chest değil. En şeyine ver ha. En...
Zaten öyle çıkıyor. Böyle böyle çıkıyor.
Ha iyi o zaman. Ben bunu alırım yanımdakini. Sen...
Ben de bunu alırım o zaman.
Tamam. Oğlum bak o siyah olan kızmış.
Ender Pearl çıkıyor, ortaya gidiyor.
Hadi başlıyoruz. Hop başladık.
Bak keskinlik 5 çıktı bana.
Bana niye çıkmadı? Bana da çıktı. Dur yukarıda da bir tane sandık var bakayım. Sanduka. Oo, buradan keskinlik 1, keskinlik 1 çıktı bana ya.
Gel sana iki, bar keskinlik 5.
Koruma 1. Ha. Ben demir set oldum.
Aa, ortaya gideyim mi? Ortaya mı gidiyoruz?
Fark etmez.
Ortaya gidelim bence. Ender Pearl çıktı mı sana?
Çıktı.
Ortaya at. Acil at. Acil.
Attın mı sen?
Ben attım ama aşağı gitti. Ama ölmedim.
Ben ortaya mı atayım?
At işte ortaya. Ben de geliyorum ortaya.
Ortada adam var ama.
Keseriz.
Sen geliyorsun değil mi?
Sen Ender Pearl'ü benim adama at. Ender Pearl'ü benim adama at.
Senin adana oğlum gitmez bu.
O zaman şuraya at bak. Şu yanındaki adaya at.
Orada adam yok.
Yok yok. O ortaya gitti.
Attım.
Gel benim yanıma.
Geldim.
Sana keskinlik 5 vereyim.
Gel.
Gel.
Hadi.
Al gel. Al.
Yay var mı yay?
Yok, çok zor çıkıyor işte bu haritada. Ya. Yürü yürü.
Atsana oğlum keskinlik 5'i.
Attım ya balta.
Nerede lan? Oğlum hay oha oğlum balta daha iyi.
Kılıç vereyim mi elmas? Keskinlik 1.
Yok.
Oo, item al, item al.
Eyvallah.
Ayakkabı lazım mı?
Yok aldım ya.
Elmas. Tamam. Yürü o zaman, gel şuraya.
Neredesin?
Gel bak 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 arkanda. Arkanda.
Bunda da uzun zıplıyor ya. 3 kişi kalmış zaten.
Ender Pearl aldım.
Bende de var.
Gel yukarı çıkalım. Aa gel enç basalım.
Oğlum şeyimiz yok. Sayım şey puanımız.
Gel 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 gel.
Geliyorum. Oğlum burası neresi de aşağı düştüm. Aşağı düşününce canımız gitmiyor ha. Biliyor musun?
Evet. Gel gidelim mi şunlara?
60 saniye kaldı oğlum hadi.
Aa 3 saniye sadece biz kalmışız işte. Bir de şuradaki adam. Gel şuraya gidelim.
Gel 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 keselim onu biz.
Gel Ender Pearl atayım mı?
Daha ne bekliyorsun? At.
Sen de at. 1 2 3 hadi.
Ben attım. Ben dalıyorum sen.
Hop kestik.
Tamam şimdi seni keseceğim.
Vurma vurma. Vurma.
Hop. İşte bu. Ben kazandım. Neyse arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik.
Vurma seydi.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bay bay.
Bay bay.